Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok nefis bir tarifim var. Sizlerle birlikte yürek şiş hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. bir kilo yüreğim var. Evdeki kişi sayısına göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yüreğin ilk olarak bu yağ kısımlarını kesiyoruz. Daha sonra içini dışını güzelce temizliyoruz. Bu şekilde tamamen temizledim. Yüreğimizi küp küp doğruyorum. Bu şekilde tamamını doğradım. Şimdi yüreğimi bir kasenin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğum bir tane kuru soğan, iki tane sarımsağı ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ekledim. Toz kırmızı biber, kekik, pul biber, karabiber ve tuz ekledim. Şöyle güzelce karıştırdım. Eğer dinlendirme zamanınız varsa yarım saat, bir saat dinlendirirseniz daha lezzetli olur. Kuyruk yağımız var. Kuyruk yağımı da kenara aldım. Şimdi çöp şişlerime önce üç tane yürek diziyorum. üç tane de bir kuyruk yağı diziyorum. Bu şekilde şişlerimin tamamını hazırlıyorum. Çok fazla sık olmayacak şekilde dizelim. Aksi takdirde pişmez. Evet, şişlerimin tamamını hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum tavanın içerisine şişlerimi alıyorum. Böyle arkalı önlü lokum gibi olana kadar çevirerek, sürekli çevirerek kızartıyorum. Bunun bir süre veremem. Kısık ateşte pişirirseniz daha lezzetli olacaktır. Sürekli çevirdim. Evet, pişmiş olan yüreğimizi servis edeceğim tabağıma alıyorum. Çöp şişlerime domates ve biber de dizdim. Onları da tavamın içerisinde güzelce çevirerek pişiriyorum. Servis edeceğim tabağıma yürek şişlerimi alıyorum. Domates şişlerimi de ekledim. Lavaş eşliğinde servis yapıyorum. Soğan piyazım da var. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.